Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı yirmi dördüncü bölümde Engin ve Pırıl evleniyor. yirmi dördüncü bölüme son birkaç saat kaldı. Bakalım bizleri neler bekliyor. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, yirmi dördüncü bölüm için siz de heyecanlı mısınız? Çok güzel, romantik bir bölüm bizleri bekliyor. Umarım reytingler çok iyi olur. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.